Bu videomuzda farklı zıvana çeşitlerinden bahsedeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hazırsanız başlayalım. Başlangıç seviyesi zıvanalar şu şekilde. Şöyle bir zıvanamız var. Yakınlaşalım şöyle. Bu şekilde bir zıvanamız var. Bu şekilde W şeklinde bir zıvanamız var. Bunlar en basit seviyeler. Bu şekilde bir zıvanamız var. Biraz daha yaklaştırayım. Bu şekilde açalım içini. 4 aşamayla yapılan bir zıvana. Şöyle 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde rahat bir şekilde, kolay bir şekilde yaptığımız zaman böyle bir zıvana yapıyoruz. Sonra şöyle bir zıvanamız var. Etrafa beyaz kağıtla sarılı. Bu normal kağıttan kesip yaptığımız zıvana. Bunlar da hazır zıvana. Bu kağıtların içinden çıkan zıvanalardan şu şekil. Kahverengi de var. Bu şekilde. Şöyle. Bu da aynı şekilde ama bu biraz daha uğraştırıcı. Şöyle görüyorsunuz. Bu da aynı 4 şekilde. Bunu biraz bastırarak sarıyoruz ki iyi olması için. İki tane de kağıt sarıyoruz etrafına. Böyle bir zıvanamız oluyor. Bir de böyle bir kağıt var. Bu tarz kağıtlar var. Bu tarz kağıtlara zıvana sarmayın. Bu tarz kağıtlar çabuk çabuk dumanı emdiği için nemleniyor ve büzüşüyor. Hiçbir şey alamazsınız bundan. Böyle bir şey yapmayın. Sonra bu tarz biraz ileri seviye zıvanamız var. Dörtlü. Gördüğünüz gibi. Bu büyük sigaralar için, arkasında da airflow. Daha rahat hava alsın diye. Sonra bu şekil big dediğimiz, yani büyük zıvana var. Böyle. Long jointlere falan bundan koyuluyor. Şöyle arkasında W şeklinde. Ve buna bir tane beyaz kağıt sarıyoruz. Ya da iki tane, üç tane fark etmiyor öyle. Sardığımız zaman, buna sardığımız zaman kağıdımızı biraz sıkı saracağız. Bu kağıt da açılıyor ama bu açılmıyor ama bu kağıt açılıyor ve daha güzel oluyor. Sonra böyle tekrar W şeklinde bir zıvanamız var.
Bu şekilde V olarak zıvanamız var. Bir de benim yaptığım 2024 zıvana var. Biraz uğraştırdı ama şu şekilde. Arkasını kapatayım öyle. Şöyle biraz daha görürseniz. Yakınlaştırayım biraz daha. 2024 zıvanası. Arkası da bu şekilde. Böyle. Böyle bir 2004 zıvanamız var. Böyle bir şey yaptık. Bu tarz çeşit zıvanalar var. Böyle kendi zevkinize göre sarabilirsiniz. Başlangıç seviyesinden ileri seviyeye doğru. Video bu kadardı. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Çok yakında kendi kağıt markamız çıkacak. Beklemede kalın. Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. İyi günler dileriz.